Başlamamıştı. Hoş geldiniz.
Ah! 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 Yeter! Her şeye sahipsin. Bu her neyse neden istiyorsun?
Çünkü sen istiyorsun.
Hayır!
Ver şunu.
Çocuklar, çocuklar.
Ver.
Seyircilerimiz var.
Biz de şimdi geldik. <laughs> Kalk.
Bulduğunuz gibi bırakın. <laughs> Yani onu bırakın demek istiyorum.
Merhaba bebek. Adım Jay.
Auradon Koleji'ne hoş geldiniz. Ah, ben okul müdüresi, iyilik perisi.
İyilik perisi mi? Cinderella'ya bibidi babidi yapan.
Bibidi babidi bu, aynen öyle.
Evet, Cinderella'nın ne hissettiğini hep merak etmişimdir. Yani sen öyle birdenbire ortaya çıkıverince <laughs> elinde o parıltılı değneğin ve sıcak gülüşünle ve o ışıltılı değnek.
Aa, bu uzun zaman önceydi. Ve her zaman dediğim gibi geçmişe takılmayın. Geleceği kaçırırsınız.
Sizinle tanıştığıma çok sevindim. Adım Ben.
Prens Benjamin. Yakında kral olacak.
Prens dedin, kalbimi çaldın. Benim annem kraliçe. Ben de prensesim tabii.
Kötü kraliçenin burada kraliyet statüsü yok. Ve senin de öyle.
Bu da Audrey.
Prenses Audrey. Kız arkadaşıyım. Değil mi aşkım?
Ben ve Audrey size etrafı gösterecek. Biz de yarın görüşürüz. Bilgeliğin kapıları asla kapanmaz. Kütüphane sekiz on bir arası açık ve yatma saati konusunda hassasım, duymuşsunuzdur.
Sonunda sizinle tanışmak çok, çok güzel. Bu çok önemli bir fırsat. Ve umarım tarihe geçecek nitelikte olur. Çikolata mı bu? Bugün aramızın düzeldiği gün olsun.
Veya istersen bize tuvaletin nerede olduğunu gösterdiğin gün olsun.
<laughs> Biraz abartılı mı oldu bu?
Birazdan biraz daha fazla.
<laughs> İlk izlenim için yeter de artar bile. <laughs>